Kocam bana çiçek almış ve üzerine şöyle bir not yazmış. Geçenlerde aramızda bir şeyler oldu. Bunu sadece story'mi izleyenler biliyor. Sonrasında kocam beni böyle güllere boğdu. Ben de onu affettim. Aldığı güller o kadar güzel ki önce vazoya koydum. Sonra kendi kendime dedim, Ayşe sen bu gülleri vazoya koydun ama bunlar birkaç güne solup çöpe gidecek. Ben de kocamın aldığı bu güzel güller solup çöpe gitmesin diye gül reçeli yapmaya karar verdim. Çöpe gideceğine mideme gitsin. Yani ben arkadaşlar çok romantik bir kadınım. Kocamın bana aldığı gülü çöpe atacak değilim. Siz de benim gibi romantik misiniz? Peki siz sevdiğiniz adamdan gül gelince onu çöpe mi atıyorsunuz gerçekten arkadaşlar? Ben asla çöpe atmam. Reçel yaparım, yerim, midemde ömür boyu hatıra olarak kalır kocamın aldığı çiçekler. Ay arkadaşlar, ben bir şeyi düşünemedim. Şimdi ben kocamın aldığı güllerden reçel yaptım ama kocama sormadan yaptım. Ya kocam kızarsa? Sizce kocamın buna tepkisi ne olacak? Şu an çok tedirgin oldum çünkü benim kocam her kızdığında evi terk ediyor. Ya aldığı gülleri reçel yaptığımı öğrenirse, evi terk ederse ben ne yaparım? Eşimin tepkisini storylerde paylaşacağım. Mutlaka storylerimi izleyin derim. İnşallah kızıp evi terk etmez. Ama reçelin tadı çok güzel olmuş.